Değerli dostlarımız ve takipçilerimiz merhabalar. Bugün sizlere banyo tadilatı sırasında dikkat etmemiz gereken önemli detaylardan bahsedeceğim. Tekrardan merhabalar. Ben Çanakkale Altungazi Yapı Mühendislik'ten İnşaat Mühendisi Yunus Emre Altunışık. Bugünkü konumuzda bahsedeceğimiz detaylar banyo tadilatındaki dikkat edilmesi gereken önemli detaylar. Bunlar genellikle piyasada uygulananlar var, uygulanmayanlar var. Yapılmaması durumunda eksikliğini bilmeyen için hiç fark etmeyeceğiniz detaylar var. Yanlış yapılması durumunda külli zararlara yol açabilecek, sizi kullanım sırasında sıkıntıya sokabilecek detaylar var. A'dan Z'ye bunların hepsine teker teker değineceğiz. Öncelikle tadilat için tadilata başlama sürecinden bahsedelim. Mevcut problemler varsa bunları muhakkak not alalım ve tadilat yapacak şirket, kişi, şahıslara bunları muhakkak ama muhakkak iletelim ki ilettiğiniz kişiler de bunları düzelttikten sonra kendi tadilatlarını başlasınlar. Buna göre planlama yapsınlar. Yeni banyomuzun planını kafamızda muhakkak oluşturmamız gerekiyor. Kullanılacak malzemeleri muhakkak kafamızda belirlememiz gerekiyor. Çünkü bazı değişecek malzemeler, tesisat değişiklikleri tadilatın başında yapılır. Seramikler kırılacaksa kırılır, taşınacak tesisat varsa taşınılır. Her şey bittikten sonra, seramikler yapıldıktan sonra tekrar bir kırım olması ilave zararlar ve can sıkıcı bir durum oluşturur. O yüzden her şey kafamızda belli olması lazım. Gerekirse zaten iyi firmalarla çalışırsınız. Bunlar size yeni banyonuz 3 boyutlu görüntüsü, 2 boyutlu planı gibisinden sizlere bunları iletecektir muhakkak sizin taleplerinizi dinledikten sonra. Yeni kullanacağımız ürünleri çok iyi belirlememiz, dediğimiz gibi tesisat değişikliklerini bunlara göre yapmamız lazım. Hepsinden önce genellikle bu sorunu klozetlerde yaşıyoruz. Klozetler genellikle 3 tip. Bu 3 tipte kendi arasında tesisat değişiklikleri yaşanıyor. Nedir bunlar? Normal klozetlerimiz, duvara sıfır klozetlerimiz ve asma klozetlerimiz. Bu üçünün tesisatı da birbirinden farklı. Zaten duvara sıfırlar ve asma klozetlerin bazıları arkadan çıkışlı olur. Duvara sıfır klozetlerin bazıları alttan, bazıları arkadan çıkışlı olur. Normal klozetlerin hepsi alttan çıkışlı olur.
Ve alttan çıkışlı olanların tesisat mesafeleri, duvara olan mesafeleri çok önemlidir. Çünkü her tesisata, her çıkışa duvara sıfır klozet takılamaz. Yani takılması durumunda duvarın arkasında böyle bir boşluk kalmasını veyahut az da olsa bir boşluk kalmasını istemezsiniz. Çünkü onun ismi gereği duvara sıfırdır. Yani bazı hatalar egzantrik gadalarla giderilebiliyor ama belli bir santimin üzerindeki hatalar egzantrik gadayla giderilmiyor. Seramikler yapılmadan önce tesisat üzerinde değişiklikler yapılması gerekiyor. Bunların iyi önce o sebeple önceden iyi planlanması gerekiyor. Lavabolarda değişiklik yapılacaksa, atıyorum boy dolabı konulacak ve konulacak boy dolabı için bir yeriniz yoksa, aynayı dolaplı istiyorsunuz ve ayna dolabı için konulacak yeriniz yoksa veyahut elektrik prizleri, kablolar, arka taraftaki tesisat buna müsaade etmiyorsa bunlarla ilgili değişikliklerin muhakkak yapılması lazım. Yoksa istediğiniz, kafanızda planladığınız banyoyu elde etmeniz mümkün olmayabilir. O yüzden bunları önceden düşünmemiz gerekiyor.
Tesisatımızla ilgili düzenlemeleri yaparken tesisat sistemini suyun kendi cazibesiyle tahliye olabilecek şekilde düzenlenmesi gerekmektedir. Aksi durumda geri basmalar, koku gelmeleri gibi durumlar oluşabilir.
En önemli konudan başlıyorum. Seramik seçimi banyo tadilatında nasıl yapılmalı? Şimdi banyodaki seramik kullanımımızda seramik skalası çok ciddi bir skalaya sahip. Şu an 250 liraya da seramik bulabilirken 1000 liraya da seramik bulmak mümkün. Yani diyeceksiniz neye göre değişiyor, nasıl değişiyor? Yani 250 liralık çok kötü, 1000 liralık çok iyi ya kötü ile iyi arasındaki farklar nelerdir? Bunlar aklınızdaki sorular eminim ki. Genellikle seramikteki fiyat farkı kalitenin yanı sıra trend olarak değişiyor. Belli başlı sık kullanılan modeller var. Bunlar genellikle maliyeti düşük oluyor. Yine ıskarta ve ikinci kalite ürünler oluyor. Onlara da bahsedeceğim ama şu an bahsettiklerim tamamen birinci kalite ürünler. Sık kullanılan ve bazı modeller oluyor uygun fiyatlı olarak. Bunlar genellikle fiyatları birinci kalite de olsa fiyatları 250 liraya da bulabiliyorsunuz. Yine bunlar kaliteli markalar bahsettiklerim, yine birinci sınıf kaliteli marka Bien, Kale Seramik gibi kaliteli güzel markalar. Bunların yanında seramiğin ölçüleri de seramiğin fiyatını etkileyen unsurlardan. Özellikle 60'a 120 gibi büyük boyutlu veya şu an yeni çıkan Duvarı kaplayan büyük seramikler var. Bunlar da metrekare fiyatlarını etkileyen unsurlar. 60'a 120 seramiklerin hiçbir yerde, yani 350 liranın altında seramik bulamazsınız 60'a 120 ölçülerinde. Ama 30-60 ölçülerinde 250 liraya, 230 liraya birinci sınıf kalitede seramik bulma imkanınız var. Yine işçilik fiyatlarına baktığımız zaman da 60'a 120 ve diğer büyük seramiklerin işçilik fiyatları 30-60 gibi seramiklerin yaklaşık iki katıdır. Seramik seçimini yaparken duşakabin içerisini, tuvaletin arkasını, zemini, duvarı, ya bunlar genellikle farklı olarak kullanılan seramiklerin kullanıldığı alanlar. Banyo içerisinde 3'ten fazla seramik kesinlikle model kullanılmamalı. Bu zaten banyolarımız genellikle küçük alanlar ve küçük alanda 4. seramik işin içine girmesi durumunda bir boğukluğa neden oluyor. Çok karmaşık göz yormasına sebep oluyor. Gene bazen şu taleplerle karşılaşıyoruz. Duvarlar bir tip seramik olsun, zemin zıt renkte farklı bir seramik olsun, duşakabinin içi farklı bir olsun, tuvaletin arkasına da bir dekor yapalım. Yani gerçekten riskli durum. Çok iyi uydurabilirseniz belki göz yormaz ama gerçekten bence alınmaması gereken bir risk ve yapılmaması gereken bir uygulama. Yine şurada küçük bir detaydan daha bahsedeyim. Yer seramiklerini duvarda kullanabiliriz ama duvar seramiklerini yerde kullanamayız. Bu da önemli bir detay. Çünkü duvar seramikleri çift kat sırlıdır ve çok kaygandır. Islanması durumunda ciddi manada kayganlık gösterir ama zaten yer seramikleri daha mattır ve kayganlığı daha azdır. Ya duvarda duvar seramiği, yerde yer seramiği daha hoştur, daha güzeldir ama kullanılmasında da bir mahsur yoktur yer seramiğinin duvarda. Bunun yanında üzerine tadilatlarımızda seramiği kırmaksızın üzerine seramik yapıyorsak muhakkak seramiklerimizin arkasını muhakkak kontrol etmeliyiz. Seramiklere vurduğumuz zaman bir kabartı, bir güçsüzlük muhakkak zaten hissederiz, anlarız. Böyle bir durum oluşması durumunda kesinlikle seramik üstüne seramik yapılmaması gerekiyor. Çünkü arkadaki zaten kendini taşıyamazken üzerine siz bir daha seramik yapmanız durumunda ikisi birden külli bir yıkıma veyahut ilerleyen süreçlerde kabarmalara, atmalara sebep olacaktır. Yaptığınız masraf da boşa gidecektir. Baktık seramiklerimiz sağlam, önceki seramiklerimiz üzerine seramik yapmaya karar verdik. Bu sefer de yapmamız gereken çok önemli bir uygulama var. Seramik yüzeyleri parlak ve kaygandır. O yüzden bu kayganlığı gidermek, kalekim ile seramik arasında bir aderans oluşturabilmek için seramik astarı, brüt beton astarı seramik üzerine muhakkak sürülmesi gerekmektedir. Bunun uygulama üzerine tekrar kalekim ve seramik uygulamaları yapılmalıdır.
Seramik yapıştırıcı malzemeyi seçerken de piyasada pek çok markada seramik yapıştırıcı malzeme var. Ancak seramik yapıştırıcı malzeme en az seramik kadar önemli olan bir malzemedir. Bu konuda genellikle Weber, Kalekim gibi kaliteli grupları tercih etmenizi öneririm. Alt sınıfları kesinlikle önermiyorum. Fiyattan taviz verilecek bir alan değildir seramik yapıştırıcısı. 2 yıl sonra, 3 yıl sonra özellikle sıcak soğuğun olduğu alanlarda seramikler kabarmaya başlayacaktır. Bütün bütün düşmeye başlayacaktır. O yüzden seramik yapıştırıcısını birinci sınıf iyi kalitede seçmenizi daima öneririm. Bu konuda ustanızı kesinlikle uyarın. Çünkü 3 kuruş kar edeceğiz diye bu konudan ciddi manada taviz veriliyor. Bu konuda ustanızı, çalıştığınız şirketi kesinlikle uyarmanız gerekiyor. Özellikle seramiği yaparken arka boşlukların çok olduğu yerlerde, dolgunun yapıldığı yerlerde seramik altlarında boşluklar kalabiliyor. Veyahut kalekimin az sürülmesi sebebiyle bazı noktada boşluk kalabiliyor. Bu boşluklar, arkası boş olan seramik çok kolay kırılabilir. Siz matkapla bir şey sabitleme için deldiğiniz anda seramik komple kırılabilir. O yüzden seramiklerin arkasının boş kalmaması, tamamen tam manasıyla dolu olması çok önemli. Seramik üzerindeki en kritik detaylardan bir diğeri de seramiğin eğimi. Seramik genellikle tabii ki herkes bunu, yani bütün ustalar dikkat eder ama tabii yanlış yapılmış, eğimi yanlış verilmiş banyolarla yine de karşılaşıyoruz buna rağmen. Zaten o insanlar usta dahi demiyorum. Ama bunun yanında banyo eğimi verilmiş ama en son yer sifonun etrafına, yer sifonun ortasına bir tane delik açılmış, yer sifonu oraya oturtturulmuş. Çapraz eğim, o seramik üzerine çapraz gönyelerinden kesim ve eğim verilmeksizin bir uygulama yapılmış. Bu yanlış bir uygulamadır. Süzgecin içinde bulunduğu seramik muhakkak gönyesel olarak köşelerden kesilip dört köşeden süzgece doğru bir eğim verilmesi gerekiyor. Banyo eğimini hiç katmıyorum, o zaten olacak. Duşakabin eğimini hiç katmıyorum, o zaten olacak. Ama yer sifonun süzgecin içinde bulunduğu seramik de kesinlikle gönyesel kesilerek eğim verilmesi gerekiyor. Bu da önemli bir detay. Her detay önemli ama önemli dediklerim gerçek manada çok, çok ciddi manada önemli. Çünkü ilerleyen süreçler size sıkıntıya sokacak, banyo ergonomisini bozabilecek detaylar. İzolasyon. İzolasyon bizim için çok önemli. Özellikle yerden duşakabin uygulamalarında kesinlikle ama kesinlikle yapılması gereken bir detay. Çünkü izolasyon olmazsa ya bugün ya yarın ya bir yıl sonra o su yoğunluğu oluştuğu anda aşağı katınıza su inecektir. O yüzden zemin izolasyonunuza çok ama çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bütün banyonun zemin izolasyonu yapılmasına gerek var mı? Yapılsa iyi olur ama Hortumla sürekli yıkamıyorsanız banyonuzu bence gerek yok. Maliyet açısından söylüyorum bunu. Sadece duşakabininizin altına ve duvarlardan 10-15 santim yükselecek şekilde. Bu da çok önemli bir detay. Sadece yere yaptık, bitti. Kesinlikle olmaz. Duşakabinin yerden 10-15 santim yukarısına kadar izolasyon yapılması gerekiyor. Ve bu izolasyonda mümkünse fileli olarak yapılması gerekiyor. Neden fileli yapılması gerekiyor? Filelisiz yapılırsa işe yaramaz mı? Yarar. Ama ilerleyen süreçlerde bir çatlama olmaması için izolasyonda o file, o izolasyonu içindeki kolonun içindeki demirler gibi onun da kendi iskeletini oluşturacak ve çatlamasını engelleyecek. Bu da bir ömürlük tabiri caizse. Çünkü çok ucuz maliyetler bunlar. Bunlardan taviz verilmesine gerek yok. Yine derz dolgu tercihimizde silikon derz dolguları tercih etmenizi öneririm. Çünkü normal derz dolgular ya ayda yılda bir de olsa banyonuzu bir hortumla yıkadığınız zaman olur veya banyonuzda yoğun bir suyun oluştuğu zaman olur. Silikonlu derz dolgular seçersiniz. Bu silikonlu derz dolgular kendi içerisinde normal yalıtım malzemesi kadar olmasa da kendi yalıtımlarını bir nebze olsun sağlayacaktır. Su geçirimini hiç yoktan daha az seviyede yapacaktır. Derz dolgunuzun rengini tercih ederken beyaz renk mümkün olduğunca tercih etmeyin. Çünkü beyaz sararır, kararır, küflenir, pislenir, size sıkıntı çıkartır. Özellikle koyu renkteki derz dolguları seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü atıyorum gri bir renk pislenmesi durumunda yine koyu bir gri renge döner ve pis gibi durmaz. O yüzden koyu renk derz dolgu tercih etmenizi öneririm. Kesinlikle olması gereken bir durum mu? Değil. Bazen seramik sebebiyle beyaz renk veya krem renklerde bir derz dolgu seçilmesi gerekir. O zaman da seçebilirsiniz tabii ki. Seramik konusunu tamamladık. Bundan sonraki önemli mevzumuz bataryalar, batarya armatür musluklar. Bunları tercih ederken nerelerden taviz verebiliriz, nerelerden taviz vermememiz gerekir ekonomik olarak bunlardan da bahsedeceğim. Ellerimizi yıkadığımız, duşumuzda kullandığımız bataryalar kesinlikle alt sınıf batarya olmamalı. Orta sınıf olabilir, üst sınıf olması çok daha iyidir tabii ki de. Alt sınıf almanız en kötü ahıra dahi alıyor olsanız alt sınıf batarya almanızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü su için yapılan bir malzeme sudan zarar göremez ama alt sınıf malzemeler bir ay sonra kabaracak, dökülecek, oksitlenecek, sızdıracak. Üst sınıf malzeme kullanmanızı da üsteleyerek öneririm. Çünkü en basitinden kaliteli marka ürünler yaklaşık 2 yıldan 10 yıla kadar garanti veriyor. Bu iyi bir süre. Ötekisi 2 yılda bozulacağına bununla 5 yıl kullanım sağlayabilirsiniz en kısa süre ile düşündüğünüz zaman. Bu da baktığınız zaman aslında maliyeti yükselten değil, uzun süreçte maliyeti düşüren bir unsur.
Lavaboların altlarında, bataryaların giderlerinde ki gırtlak boruda muhakkak U borusu oluşturulmalıdır. U borusu oluşturularak tesisattan gelebilecek pis kokuların önüne geçilmiş olunur.
Dolap seçimlerinizi muhakkak seramik rengini dikkate alarak yapmanız gerekiyor. Seramiğinizle uyumlu. Kahve tonlarıyla kahve tonları olabilir. Siyah tonları, siyah beyaz tonlarıyla gri antrasit tonları olabilir. Ahşap tonları genellikle tüm hepsine uygunluk gösteriyor. Ahşap beyaz tonları, kahve tonlarına dahi uygunluk gösteriyor. Bunları yoğun olarak tercih edebilirsiniz. Lavabo tercihinizde biz çok fazla şikayet aldık. O yüzden bunu belirtmek istiyorum. Çanak tipi lavabolar tercih etmemenizi öneririm. Çünkü sağa sola sıçrayan suları tekrar bir bez yordamıyla silmeniz gerekiyormuş. Bu konuda bizler kendimiz şikayet aldık. Bu yüzden bu detayı da sizlere sunmak istedim. Banyolarımızda yapacağımız karapan asma tavanlarda en dikkat edeceğimiz unsur simetri olması lazım. Piyasada işin ehli ustalar var, işin kolayına kaçan ustalar var. Şimdi işin kolayına kaçan ustalar genellikle en köşeden bütün bütün başlar, tek tarafa parçayı verir. Artık parça çünkü 60-60 ve 30-60'tır ve artık parçayı en köşeye verir. Oradan işini olabildiğince çok az malzeme keserek hızlıca yapar bitirir. Ama sizin dikkat etmeniz gereken unsur şu olması gerekiyor. Sağdan ve soldan, kapıdan girdiğimizde sağdan ve soldan eşit simetride devam eden asma tavan uygulaması yapmamız gerekiyor. Dip taraf mümkün olduğunca bütün şekilde başlayabilir. Kapının üst tarafına fazlalık verebilirsiniz. Genellikle bizim yaptığımız uygulama bu şekilde. Çünkü kapının dışından baktığımız zaman özellikle o arkamızda kalan parçayı görmeyiz. Ön taraftan tam simetri ve bütün şekilde devam eden karapanları görmemiz en güzel görünüşü oluşturacak. Karapanlar üzerine yapacağımız aydınlatmaları da mümkün olduğunca ledler şu an daha hoş, daha aydınlık, daha güzel, daha fiyatları uygun. O yüzden gömme ledler tercih etmeniz daha benim sizlere önerim olacaktır. Aydınlatmayı yaparken muhakkak bir tane aydınlatmayla yetinmeyin. Zaten ledlerin özelliği de odur. 1, 2, 3 olabilir. Köşelere ikişer tane olabilir. Veyahut uzun bir banyonuz varsa ona göre bir banyonuzda aydınlatma planlaması tüm banyoyu dağılmış şekilde planlamanız gerekiyor. Banyo aydınlığı tam manasıyla sağlamak adına. Bir öneri olarak sunacağım bunu da. Ayna aydınlatması da olması benim tercihimdir. Çünkü bazı ürünler vardır, bazı uygulamalar vardır. Yokluğunda yokluğunu hissetmezsiniz ama kullanmaya başladıktan sonra ben bunsuz nasıl yaptım dediğiniz kesinlikle bazı şeyler vardır. Bu da onlardan bir tanesi. Ayna üzerine aydınlatma yapmanız durumunda makyaj veyahut Tıraş olma sırasında size çok daha kolaylık sağlayacaktır. Şimdi ekrana bir fotoğraf getiriyorum. Bu fotoğrafta anlatmak istediğimi daha net anlayabilirsiniz. Bu fotoğraf biraz abartıdır ama abartarak ne demek istediğimizi daha net anlayıp onu normal indirgeyebilirsiniz. Bizim anlatacaklarımız bu kadar. Sizler de aklınıza takılan, sormak istediğiniz şeyler olursa alt tarafta yorum kısmında sizlerin sorularını cevaplıyor olacağım. Bizler Çanakkale'de tadilat, tamirat ve anahtar teslim işler yapmaktayız. Sizler de bizlere ulaşmak için videonun açıklama kısmındaki numaradan bizlere ulaşıp iletişime geçebilirsiniz.